Abdülkerim Hamud bir Suriyeli sığınmacı, geçici koruma statüsüne kayıtlı bir sığınmacı. 2019 yılında bir kavga ortaya çıktı. Kendisi ve başka bir kişi arasında. Kavga nedeniyle iki taraf birbirine şikayetçi oldu. Sonra şikayetleri düşürdüler. Şikayetleri düşürmelerine rağmen maalesef Abdülkerim Göç Müdürlüğü tarafından gözaltına alınıp geri gönderim merkezine sevk edildi. Ne yazık ki maalesef Abdülkerim buna rağmen o dönemde sınır dışı edildi. Şimdi bu davanın açılışından 2019 yılında altında açıldı. 4 yıl geçti. 2 yıl önce işte Anayasa Mahkemesi'nin kararı çıktı ve Abdülkerim'in işte geri gönderim merkezine zorla gönüllü dönüş evrakına imza atılması belirtildi ve buna karar olarak diyelim ki bir hüküm Abdülkerim'e 50 bin TL bir tazminat, manevi tazminat olarak ortaya verildi.